Evet, Özkoç Isı Tesisat. Ee, şimdi müşterimizin bir gaz kokusu şikayeti vardı Beşiktaş'ta. Ee, İstanbul Beşiktaş'tayız. Burada e, yapmanız gereken ilk iş usta gelmeden e, şüphelendiğiniz noktayı, hiçbir tehlikesi yok, köpük, bulaşık süngerine bulaşık deterjanı döküp köpüklüyorsunuz. Şekil A'da gözüktüğü gibi, bizim gibi bu şekilde şiştiyse zaten e, kaçak var demektir. Bazı müşterilerimiz atık baca gazından da e, şikayet geliyor. Mesela geliyoruz, köpüklüyoruz, bir şey yok. E, yani eğer kesin eminseniz veya değilseniz buradan bu şekilde köpükleyerek sonra e, gördükten sonra arızayı şu vanayı kapatıp ustanıza haber verebilirsiniz. Herhangi bir mühendislik firma veya güvendiğiniz bir ustaya çağırıp.